Evvela Osman asılacak. Ardından altları. Oo. En münasip vakitte geldin Nikola.
Harmankaya Kalesi'ni ele geçirir geçirmez soluğu burada aldım. Böylesi bir an kaçar mı kaçmaz. Ah Vezir Alemşah, bu anı ne kadar çok bekledim. Bir bilseniz bugün benim bayramım, bayramım.
Daha çok bayram göreceğiz birlikte Nikola.
Geber geber.
Nihayet. Nihayet! Geber!
La galibe illallah.
La galibe illallah.
Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz? Bunca olandan sonra Osman'ı sultanın insafına mı bırakacağız?
Elbette bırakmayacağız Bala. Gayrı Sultan Mesud'a itimat edemeyiz. Bu meseleleri başımıza açan sultanın veziridir.
Alplar yoktur kızım. Ne edeceğiz?
Osman'ın sadık alpleri toplayacağım ana. Konya yolunda Osman'ı kurtaracağız.
Sayınız azdır. Nasıl haklarından geleceksiniz?
Bu sefer ben de geleceğim. Osman'ı yalnız komam.
Sen ne dersin kızım? Sen Osman'ın emanetisin bana.
Evladını da seni de tehlikeye atmak istemem. Obayı da başsız komak olmaz. Sen burada kalıp göz kulak olasın.
Osman İmparator'la aramızda kurduğumuz dostluğa halel getirmek için kötülüklere girişti. Ali Selçuklu'nun nizamına karşı geldi.
Uzatma hadi artık, hadi!
Ben Vezir Alemşah bu nizamı bozanlara haddini bildirmek için buradayım. Kim ki Ali Selçuklu'nun kurduğu nizama gölge düşürmeye kalkar ise akıbeti Osman gibi dar ağacında sallanmak olacaktır.
Şimdi Osman, bu asilin cezasını ödeyeceksin.
Hadi artık. Hadi.
Söz dinleseydin şimdi o urgan boynunda olmayacaktı Osman. Ali Selçuklu vezirini öldürmeye kalkıştın. Şimdi bunun cezasını çekeceksin.
Ben de, yiğitlerim de şerefsiz bir ömrü yaşamaktansa Cenab-ı Hakk'ın yolunda şehit olmaya razıyız. Şerefsiz bir ömrü yaşamak anca senin gibilere yaraşır Vezir Alemşah. Belli ki Yezid tıynetindensin. Biz iman ederiz ki Rabbimden başka bir galip yoktur. Ve biz Allah'tan başka hiç kimsenin önünde boyun eğmeyiz. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Hadi artık! Hadi!
Kim yaptı bunu? Canına mı susadın sen?
Sultan Mesud yaptı Vezir Alemşah. Buyruğu kesindir.
Bu nasıl olur? Osman beni öldürmeye kalkan bir asidir. Katli vaciptir.
Sultan Mesud'un fermanı bellidir. Konya'ya götürülmesini salık verin. Katli vacip olsaydı Osman'ı ipten almaz idik.
Ali Selçuklu vezirinin canı bir asinin canından kıymetsiz midir de katline engel olunur?
Buyruk sultanındır. Şimdi buyruğu ezip burada Osman'ı katletmek Sultan Mesud'a karşı gelmektir. Ki bu da isyandır. O vakit Osman'ı değil, seni götürürüm Vezir Hazretleri.
Haydi. Haydi.
Hem benim hem de alplarımın canını kurtardın. Var olasın.
Derdimiz ne senin ne de alplarının canıdır. Sultan Mesud'un fermanı adaletin Konya'da tesis edilmesini salık verir.
Vezir Alemşah. Bunca vakit Sultan Mesud hilafına yalanla iş ederken adalet neredeydi? Konya ne deyi bu vakte kadar gecikti?
Devlet varacağı yere ne erken varır ne de geç. Şimdi buradaysak devlet şimdi burada olmamızı istedi diyedir. Haydi gideriz.
Büyük hata yaptın Vezir Alemşah. Hem de çok büyük. Elinde fırsatın varken Osman'ı öldürecektin. Hadi dedim.
Bu çavuş nereden haber aldı Osman'ı asacağımızı Konur?
Vezir Alemşah, Sultan Mesud hilafına iş yapar. Osman Bey mesnetsiz yere Bilecik meydanda asacak.
Ben senin derdini iyi bilirim ya Vezir Alemşah. Ama emeline ulaşamayacaksın.
Haberin benden geldiğini kimse bilmeyecek. Osman Bey dahi Sultan Mesud emriyle kurtulduğunu düşünecek.
Sen hiç tasa etmeyesin. Devletin bekası için dost dostluğumuzu, düşman düşmanlığımızı bilmeyecek. Tez hazırlanın. Bilecik'e gideriz.
Sultanın demek ki Bilecik'te de kulağı var Vezir Hazretleri.
Onun bu uçlarda da Konya'da da gözü kulağı benim. Bunda başka bir iş var. Onu da çözeceğim. Ama evvel Osman.
Osman ne Vezir Alemşah? Osman ne? Adam gözümüzün içine baka baka çekti gitti. Osman ne? Kaçtı işte.
Bu kadar emin olma Aya Nikola. Osman Konya'ya asla varamayacak.